Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ili, aklınızı kaçıracak on iki aldatıcı illüzyon. Evet arkadaşlar, hemen videoya geçelim. Hop video.
Herkese merhaba. Bu videoda deyim yerindeyse aklınızı kaçırtacak on iki aldatıcı illüzyon bulunmaktadır. Eğer bir anlık düşünmeye ihtiyacınız olursa videoyu duraksatmaktan çekinmeyin. Ama başlamadan önce videomuzu severseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hadi başlayalım. Bir numara. Bu tren hangi yöne doğru gidiyor? Yanıt iki yöne de. Bakın bakalım her baktığınızda farklı bir istikamet görecek misiniz? Eğer yeterince uzun süre bakarsanız trenin gittiği yönü değiştirebilirsiniz. iki numara. Bu nedir? Bu hem bir domuz hem de bir baykuş. üç numara. Bu resimde ne görüyorsunuz? Bir bakın. Bu resimde bir aslan var. Şimdi tekrar bakın. Artık bir kuş var. dört numara. Burada kaç hayvan var? Yanıt iki. Anne karınca yiyen ve bebek karınca yiyen. Hayır, resimde hiç panda yok. beş numara. Bu kız hangi yıldızı hedef alıyor? Maviyi mi, kırmızıyı mı yoksa siyahı mı? Yanıt siyahı hedef alıyor. altı numara. Siyah frisbee'nin gölgesini bulabilir misiniz?
Siyah mı?
Buradaki hile şu ki aslında sarı frisbee çimenin üzerinde duruyor. O yüzden de altındaki bu yuvarlak gölge aslında siyah frisbee'nin gölgesidir. yedi numara. Burada boğa dışında ne tasvir ediliyor söyleyebilir misiniz? Logoyu ters çevirdiğimizde ne görüyorsunuz? Evet, tıpkı bankta oturup kitap okuyan bir robota benziyor. sekiz numara. U F O'lardan hangisi yolun sağ tarafıyla tek çizgi oluşturuyor? Cevap A. dokuz numara. Bu yumurtalar hareket ediyor mu?
Hayır.
Buradaki yumurtalar görsel yanılsamalardan ibaret ve hareket etmiyorlar. Ancak beyninizi yalancılıkla suçlayın, gözlerinizi değil. Hareket ediyorlarmış gibi görünmelerinin nedeni arka planın hareket halinde olması. on numara. Ya bu fotoğraf? Ne görüyorsunuz? İddiaya gireriz ki bir yüz gördünüz. Ancak kadını da görebildiniz mi? on bir numara. Burada tasvir edilen şey nedir? Kadın mı, erkek mi? Hayır, kadın değil, erkek. on iki numara. Bu resimde ne görüyorsunuz? Yanıt, iki domuz ve bir baykuş. Kaç tane İLİZYON bulmayı başardınız? Alttaki yorumlar kısmına yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.